Alplerim, gayrı bugün burada beyiniz yoktur. Beyiniz, ilahi kelimetullah için sizinle birlikte pusat savurandır. Azimli bir cenk olacaktır. Eğer canını seven varsa, aile hasreti çeken varsa şimdiden dönsün. Cenk isteyene işte meydan, işte azılı düşman. Bilesiniz ki ben zafer ya da şehadete varana kadar cenk meydanını asla terk etmeyeceğim. Allahu Ekber!
Tanrılarının adını bağıra bağıra ölecekler. Sultan Konya'ya döndü ama Osman pes etmedi.
Asla pes etmez. Asla.
O vakit kanlı bir zafer bizi bekliyor Nikola.